Bugün Abdullah'la kaykay videosu çekeceğiz. Abdullah ve Abdullah'ın kaykayıyla. Abdullah kaykayından güzel güzel kayacak. Ben de çekeceğim. Abdullah kaykayından güzel güzel kayacak. Ben de çekeceğim. Ne kadar hızlı kayıyorsun sen öyle. Hem hızlı çıkıyorsun hem de hızlı kayıyorsun. Aferin sana. Abdullah, bu kimin kaykayı? Kaykay. Senin değil mi? Yani canım, canım mı yapıyorsun kaykayına? Çok mu seviyorsun kaykayını? Seviyor, seviyormuş. Ama ayağını kaldır ki. Heh. Bir daha kay ama öyle çıkamazsın ki sen. Ne, ne geçti öyle? <gasps> Onun geçti. Motor geçti. Çok hızlı geçti değil mi? Hızlı da geçmedi aslında. Sesli geçti. Gitti. Hadi sen boş ver onu, kay. Hoppa. Kış kış. Inın. Inın geçti gitti, gel sen. Öksürme ama. Hadi kay. Kay hadi. Kay kay kay. Koş koş koş. Güzel de seke seke koşuyor böyle. Hızlı koydu. Hızlı. O nasıl bir çıkış? Gitti gitti motor. Gitti. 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 Anan. Anan. Hadi bir kere daha kay. Hadi bir kere daha kay Abdullah.
Efendim. Tamam.
Hadi bay bay yap. Bay bay. Bay bay.